Evet. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Vergi Dairesi Müdürlerim, Sayın SGK Müdürüm, Sayın Ticaret İl Müdürüm, Sayın Müftüm, Sayın İşletme Fakültesi Dekanı, meslektaşımız Enver Bozdemir, Sayın Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanım, Sayın Yeminli Mali Müşavir Üstadlarım, İYİ Parti İl Başkanım, CHP İl ve İlçe Başkanı, Gelecek Partisi İl Başkanım, Önceki Vergi Dairesi Müdürümüz, şu anda Hendek Vergi Dairesi Müdürümüz ve DESOB Başkanımız, değerli meslektaşlarım ve kıymetli aileleri, çalışanları, basınımızın değerli temsilcileri, hepinize sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Odamızın düzenlemiş olduğu geleneksel iftar programında sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu mübarek günün, bu mübarek iftar saatinde bizimle olarak bizleri şereflendirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ramazan ayı, oruçla sabrı öğrendiğimiz 11 ayın sultanı kutlu bir aydır. İdrak ettiğimiz bu bereketli günlerin tüm insanlık için barışa, huzura ve refaha vesile olmasını diliyorum. Her zaman olduğu gibi camiamızın birlik ve beraberliği hepimizi mutlu ediyor ve bu durumun hep böyle devam etmesini diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri kabul etsin. İftar programımıza katılımlarınızdan dolayı tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla. Bu arada kasketim için de özür diliyorum. Defalarca diledim ama görüntü pek hoş değil. O yüzden takıyorum arkadaşlar. Ne olur yanlış anlamayın. Bunun için özür diliyorum. Değerli valim, eğer bize seslenirseniz çok sevinirim. Buyurun lütfen.
Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavir Odamızın değerli başkanı, hanımefendiler, beyefendiler, bugün odamız tarafından geleneksel olarak tertip edilen Ramazan ayı buluşması iftar sofrasında hep beraberiz. Aranızda olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederek hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ramazan ayı birlik, beraberlik ve bereket ayı. Paylaşmayı, tefekkür etmeyi, ihtiyaç sahiplerinin durumları hakkında düşünmeyi ve de imkanlar çerçevesinde paylaşmayı gerektiren, uykusundan ayakta bulunduğu deme kadar, selam vermesinden oturduğu sofrada içtiği suya kadar baştan sona rahmet ve bereket ayı. Bu ayı iyi değerlendirmek gerekli. Bir yılın muhasebesini en güzel şekilde yapmak gerekli. Tefekkür içerisinde paylaşmamız gerekenleri paylaşmayı çok iyi bilmek gerekli. Ben hep güçlü bir şekilde şunu ifade ederim. Ramazan paylaşmaktır. Doğru. Ama bu paylaşmak derdi tasayı, hüznü sevinci, her şeyi paylaşmak. Kul hakkı varsa helalleşmeyi bilmek. İnşallah bu Ramazan bu paylaşmak, barışmak, kaynaşmak adına bize sunduğu fırsatları iyi değerlendirenlerden oluruz. Rabbim memleketimizin birlik ve dirliğini bozmasın. Mali müşavirler olarak çok güzel bir birlikteliğiniz var. Geçen hafta oda merkezini ziyaret etme fırsatımız vergi haftası, muhasebe haftası vesilesiyle olmuştu. Bu birlik beraberlik içerisinde geleneksel iftarlarınız hep devam etsin. İşlerinizde bereket, yüreklerinizde coşku her daim bulunsun diyorum. İbadetleriniz makbul, dualarınız kabul olsun diyerek hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Önümüzdeki Ramazan bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz.